Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bomba bir videoyla karşınızdayım. Sahipsizler dizisi yayınlandı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitledi. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Sahipsizler'de bizleri neler bekliyor olacak. Sizler bu haftaki bölümü nasıl buldunuz? Dizimizin reytingleri ne durumda? Herhangi bir şekilde Sahipsizler dizisi final yapar mı? Bunu tartışacağız açıkçası. Reytinglerimize baktığımızda gayet iyi durumda arkadaşlar. Ben böyle bir dizinin herhangi bir şekilde erken final yapacağını düşünmüyorum. Tabii ki de sezon finali için henüz erken konuşulur, daha sonra sezon finaline daha var arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir şekilde erken final düşünmüyorum açıkçası. Reytinglerimiz gayet iyi durumda. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili paylaşmaya devam ediyorum. Sizler peki Sahipsizler dizisi hakkındaki düşünceleriniz neler ve en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlar kısmında sizler de fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda analizde görüşelim. Sağlıcakla kalın.